Seni dinledim, şimdi sen de beni dinleyeceksin. Her şeye rağmen diyorsun ya. Her şeye rağmen. Beni sevdin. Beni çok sevdin. Ama sevdiğin kadar da canımı acıttın sen benim. Beni göklere çıkardığında oldu ama beni yerden yere de vurdun sen. Ben, ben seni nasıl sevdim? Beni ezdiğinde de beni sarmaladığında da ben aynı şekilde sevdim.
Kalamadın öyle ah benle, kalamadın öyle dert bende, yaralarım öyle çok yerde, kalamadın öyle, kalamadın.